Vokalimin içi kör edici derecede, hadi yok olalım eci bir de bunu denesene. Önüme çıktı Azrail yeni sene body, ömrünü yedi deli gibi yedi tepe.
elli altı elli altı.
Adamsın adam.
Ben de videodayım. Helalsin be.
Tamam.
Onları test edemesin şu an. Bir de bomba atmayın adam görmeden. Bak yine aynı taktik. Çıkma çıkma Jamaika gel Jamaika.
Ah.
Helal be.
Helal.
İki...
Oğlum.
Aynen ha, ikimizin videosu on numara olacak, ben sana söyleyeyim. Edit diyelim usta, ben ona editleyeyim sana. White white white.
Şaka yaptım sen yap bokunu gibi. <laughs> Açıkla.
A P T var, A P T. A P T. A P T benden aşağı indi. Real Scooby'de, Real Scooby'de. Ben buraya bir şarkı koyarım on numara beş yıldız. Tupac'tan bir tane.
Ben direkt şeyden giriyorum. F'ten.
Tamam, ben B ikideyim. Usta yardım. Burada iki kişi. Aynen B iki.
Arkamda lan arkamda.
Usta koş bana. Nemrut abi koş.
Restlemesin seksen can.
Nemrut abi. Nemrut abi gel. Helalsin be.
Süper video oldu ha.
Ya.
Aynen. Kaç yaşında bu?
User joined your channel.
Ne yapıyorsunuz lan?
Al.
Videodayız şu an. Sessizlik.
Usta, usta reisliyor adam. F birden gir, F birden Nemrut abi, F birden gir. Dal F bire. Dal Nemrut abi dal. Dal yukarı çıkarak tara. Önüne bak.
User left your channel.
Otur, otur birimize. Jamaika oyala. Aa bana da ver. Helalsiniz be. Video efsane oldu yalnız ha.
Ha?
Video efsane.
Aynen aynen. Hepimizin yani en azından hepimiz adam aldık. Hepimiz.
Yo, YouTube'da değil, ben Sony Vegas'ta editliyorum. Ben sana göstereceğim kolay. Aha. Y ver, Y Y Y. Hepiniz Y verin. Ve finish ya. Ve Facebook'a fotoğraf atacağım dur.
Adam. Aldınız.